Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan Kandemir. Bu dersimizde PHP'de array dizi fonksiyonlarını göreceğiz. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Bir tane array functions diye bir dosya açalım. PHP dosyası. Bir tane array oluşturuyorum. Buna da personeller diyelim. Personeller diyelim. Array dedim ve isimlerini verelim şöyle. Şöyle dursun. Evet. Ne olsun? Felakettin olsun. Tabii bu böyle çok şey olmadı. İlişkili olmadığı için şöyle yapalım. Evet. İflasettin olsun. Ondan sonra Necmi olsun. Ondan sonra Gökhan olsun mesela. Ondan sonra İlker olsun. Ondan sonra Cevdet olsun mesela. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane mesela elemanımız var burada. 3, 4, 5, 6. Evet. Şimdi ilk metotlarımız şöyle boyut alma. Ya boyut alma dediğimiz kaç tane eleman var içerisinde, bunları öğrenme ile ilgili. Hemen yazalım. İki tane fonksiyonumuz var bununla ilgili. Birincisi count. Count personeller. Bu şekilde yazdığınız takdirde gayet kolay bir şekilde bize getirecektir. Gidelim, diyelim ki PHP'nin içindeki array fonksiyonları tabi yok. Functions.php dedik. 6 diye bana eleman sayımı getirdi. Bunlar eleman sayısını alma fonksiyon metotları, fonksiyonları, özür dilerim. Personelleri bir de şöyle yazdıralım printf komutu ile. Bir de altına çizgi çekelim. Genel olarak bu standart yapımız olsun. Evet. Çalıştıralım. Bakın 5 tane burada indis 5'e kadar 0'da olduğu için 6, toplam 6 adet elemanımız bulunmaktadır. Evet. Diğer komutu hemen görelim. Bunu comment haline getirelim. Size of da aynı işi görür. Gördüğünüz gibi hiçbir değişiklik yok. 6 diye bana eleman sayısını verdi. Bunlar eleman sayısını alan fonksiyonlar. Diğer fonksiyonlara geçecek olursak ekleme fonksiyonları. Yani ne demek? Diziye bir eleman eklemek istiyorsanız bu fonksiyonları kullanabilirsiniz. Yani mesela sondan ve baştan ekleyebiliyoruz burada. Ve Cevdet'in sonuna ya da Felakettin'in başına ekleme işlemi. Bunun için array push metodu ile sonuna ekleme yapalım. İlk olarak diziyi yazacağız. Personeller. Daha sonradan eklenen verileri buraya yazarız. Mesela ne yazabiliriz oraya? Poğaça.
Yenileyelim. Tabii push yapıldıktan sonra şunu da kapatalım. Yeni dizinin görüntüsünü görelim. Aynı şekilde şöyle. Yenilediğimizde bakın bu sefer Cevdet'ten sonra 6. indiste poğaça geldi. Bu sona ekliyor. Bir de başa ekletelim. Hatta bu yapı kalsın. Bir tane de başa nasıl ekleyeceğiz derseniz ilk sıraya array push değil, array unshift ile personeller verisine buraya da boncuk ekleyelim. Ne bileyim, böyle bir farklı farklı isimler. Bakın 0. indis boncuk oldu. 7. indis bu sefer poğaça oldu. İki ekleme işlemini de başarıyla yaptı. Ekleme fonksiyonlarından sonra şöyle çıkarma fonksiyonları. Bunlar da baştan ve sondan belirtilen indisleri, bir indisleri diyorum pardon, başından ve sonundan eleman silmeye yarayan metotlardır arkadaşlar. Array pop ile array'in yani dizinin sonundaki elemanı diziden çıkartırsınız. Mesela bunu niye böyle yaptım ben? Şöyle alsam bunu şuraya yapıştırayım. Evet. Baktığımızda son eleman burada Cevdet'ti. Artık Cevdet yok. Son eleman İlker olarak kaldı. Bu baştan çıkartmaydı. Bir de sondan çıkartmaydı. Bir de baştan çıkartmayı yapalım. Baştan eleman silmeyi yapalım. Personellerin başındaki elemanı da sil dedik. Bakalım ne oldu? Bakın bu sefer felakettin gitti. İflas ettin onun yerine geldi. Bunun harici mesela dizi elemanlarımızın aralarına bir eleman koyarak birleştirme işlemi falan yapmak istersek bu tarz ekleme çıkartma metotları da mevcut, fonksiyonları da mevcut. Yani nasıl? Şöyle. Örnek vermek gerekirse burada bütün dizi elemanlarını aralarına virgül koyarak bir metin elde etmek istiyorum. Bunun için ne yapabilirim? Normalde kendimiz bir tane for içerisinde bunu yapabiliriz pekala ama bunun için halihazırda bir tane fonksiyon var. Bu derste çok fazla bir tane lafını kullandım. Bir de meselayı çok kullandım. Kusura bakmayın. Neyse. Devam ediyoruz. Implode diye bir <laughs> tane metodumuz var. Hangi karakter ile birleştireceğimizi burada yazıyoruz. Virgül ile birleştirilmesini istedim. Virgül ve dizimin adını. Personeller. Ve burada oluşan metni echo ile ekrana basıyorum. Bakın Felakettin, İflas ettin, Necmi, Gökhan, İlker, Cevdet olarak bana bunu getirdi. Aynı şekilde çalışan bir komut daha var. Bu komutun da adı join.
Aynı, birebir neredeyse aynı çalışıyor. Yenilediğimiz zaman tabi bakın yine Felakettin, İflasettin alta indirseydik keşke, onu daha iyi olurdu. Hatta şunu kapatayım. Join'e bakın. Join de aynı işi yapmaktadır. Elbette aralarında farklar vardır ama ben bu farklara çok fazla takılmıyorum. Çünkü genel olarak basit, yapısı olarak basit iki tane fonksiyon. Kendimiz de yazmaya kalksak <laughs> kendimiz de yazarız. Zaten çok basit fonksiyon olduğunu size belirtmiştim. Bir de şu an göstermek istediğim başka bir toplama fonksiyonu var. Nasıl? Mesela Felakettin, İflasettin, Cevdet. Burada hepsi string ifadeler. Bunların yerine de tabi biraz daha mantıklı <laughs> şeyler yazsaydım daha iyi olacaktı. 1, 2, 2, 3, 4, 5 diye sayısal değerler de var. Bunların toplamını almak için burada echo ile array sum adlı fonksiyonumu kullanabilirim. Böylece bana sadece sayısal verileri bulup onların toplamını geri döndürür. ArraySum ben çok fazla kullanmadım şu ana kadar ArraySum'ı ama görüp de ilgimi çeken metotlardan biridir önceden beri. Bundan dolayı size anlatmak istedim burada. Paylaşmak istedim. Daha bir sürü tabi array'in metotları var. Array içerisinde arama yapılacak fonksiyonlar var. Bunlar çeşitli çeşitli ele alınabilir. Mesela yapalım bir tanesi. Array içerisinde bulma ile ilgili. Örnek olarak in array diye bir fonksiyon var. Fonksiyonumuzun bir elemanı, bir aradığımız değeri array içerisinde var mı yok mu bize bunu geri döndüren bir işlevi var. Bu şekilde bir işlevi var. Hemen bunu ekrana yazarım. Echo in array. Neyi arıyorum ben? Bakalım mesela Necmi'yi arıyorum. Necmi. Necmi. Virgül array'imin adı personeller. Bakalım burada var mıymış? Bize 1 ya da 0 döndürecek. Şunu kapatalım. Yenilediğimiz zaman bakın Necmi burada olduğu için, bu array'in içerisinde olduğu için herhangi bir bana doğru şıkkı döndürdü. Yani 1 olarak döndürdü. Yenilediğim zaman Necmi'si aramasını istediğim için array'imin içinde bulunmadığından dolayı herhangi bir sonuç döndürmedi. Bu herhangi bir sonuç döndürmemesi demek zaten içerisinde bu aranan değeri benim array'imde bulunmaması demektir. Evet arkadaşlar, genel olarak array, bir sürü array fonksiyonu var. Bunlar ile rahatlıkla kullanıp birçok işimizi yapabiliriz. Yine zaman buldukça array'lerle ilgili böyle aralarda videolar çekmeye çalışacağım. Bu derslik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.